Bunu alın, ayrıca bakarız.
Buyurun müdürüm.
Heh. Çocuklar, geçtiğimiz hafta iki genç kız cinayete kurban gitti. Onun öncesi de var. Aileleri çağırdık buraya. Söz verdik. Katili bulacağız diye. Kaç gündür elimizde ne var? Koca bir hiç. Nereye kadar gidecek bu böyle?
Galiba tıkanmış durumdayız baba.
Halis'i yakalasaydık gerisi çorap söküğü gibi gelirdi.
Evinde arama yaptık ama hiçbir şey bulamadık.
Sinem, Giray'ın konuştuğu kızı bulamadın mı?
Maalesef müdürüm.
Giray da epey sessiz. Dünden beri çete hiç girmiyor. Kimseyle yazışmadı.
Bir şeyler planlıyor olabilir.
Belki de planladı da yaptı bile.
Müdürüm.
Sağ ol, sağ ol.
Arama emri mi baba?
Heh, nihayet geldi. Şimdi Nevbahar Hanım'ın evini istediğiniz gibi arayabilirsiniz.